Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sırtını mihraba verip oturmuştu. Cebrail aleyhisselam içeri girip selam verdi. Buyurdu ki, Ya Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem, Allah sana selam etti. Bu duayı sana ve senin ümmetine hediye gönderdi. Ve hem buyurdu ki, ben azimüşşan bu duayı arş-ı azam sağında bu cihanı yaratmazdan 500 yıl evvel yazdım dedi. İmdi her kim bu duayı Ramazan ayının evvelinde veya ortasında ya da ahirinde cuma gecesi hayırlı bir niyet için okursa, Allah-u Teala bu benim has kulumdur. Ol kulumun her ne türlü haceti varsa reva kılarım dedi. Hem de ol kişi Kadir gecesine erişe. Bu dua berekatını dahi Allah-u Teala'ya yerde ve gökte 70.000 melek yaratmıştır. Bu feriştehler durmadan tesbihler ve tehliller ederler. Sevabını bu duayı okuyan kişiye yahut okutan veya yazdırana, götürene bağışlamaktadır. Her kim bu duayı Ramazan ayının her cuma gecesi veyahut gündüzleri okusa veya okutsa, ya götürse ya dinlese Allah-u Teala her ne türlü haceti varsa reva ederim dedi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, cümle mahlukatı beşer kabrinden kalktık da uryan olsa gerekir. Ol vakit bu duayı Ramazan-ı Şerif'e tazim için okuyan kimseler, melekler cennetinden libaslar götürüp giydirseler gerekir. Ve dahi o 70.000 melek ellerinde inciden kadehler, içlerinde türlü şerbetler bulunmakta ve üzerlerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazılı mühürlerle kapanmaktadır. Melekler çağrışıp, bu hediye ve bu ikram filan oğlu filanındır. Ramazan-ı Şerif ayına tazimeten ve hürmeten bu duayı şerifi her gün veya cuma günleri ve geceleri okudu veya okuttu veya dinledi yahut götürdü idi. Bu nimetleri ol kimseye Hak Teala gönderdi derler. Hazreti Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki, benim ümmetimden her kim bu duayı Ramazan ayında 10 kere okursa ona cennete girmek nasip olur. Hiç olmazsa ömründe bir kere okusunlar. Hak Teala 70.000 melaike yaratıp, ol meleklerin cümlesi tesbih ve tehlil okuyup, sevabını bu duayı tazimen okuyanlara bağışlasa gerektir. Bu duayı okuyanlar Mevla'nın izniyle cennete girmeleri gerektir.
Bu duanın bereketi, bu duanın fazileti pek çoktur. Biz muhtasır kaldık şek olunmaya. Vallahu alemu bissevab. Yine rivayet edilir ki Resul-i Ekrem bir gün otururlarken huzuruna Cebrail aleyhisselam gelerek şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, Allahu Teala'nın sana selamı var. Bu duayı ümmetine bir hediye olarak verdi. Bunu okuyan bir müminin günahı arş ve kürsi ağırlığınca olsa Allahu Teala onun günahını affeder. Şayet borcu varsa borcunu ödemeye muvaffak kılar. Bu dua ölen bir mümin kulun üzerine okunursa Allahu Teala onun üzerine 100.000 rahmet indirir. Melekler tarafından o kimseye nurdan tabaklar getirilir. Ona şöyle derler: Sen hiç korkma, biz sana müjde vermek için geldik. Kıyamete kadar sana arkadaşlık yapacağız. Kim bu duayı Ramazan'ın başında, ortasında, sonunda veya son cuma gecesinde her niyet ve dilek için okursa Allah Teala onun dilek ve niyetini gerçekleştirir.